Ben Ayten Saner. Bugün sizlere inanılmaz güzel bir reçel yapıyoruz. Ne mi yapıyoruz? Kayısı reçeli. Reçel mevsimi geldi biliyorsunuz. Kayısıdır, incirdir, cevizdir. Her türlü reçel yapılabilir ama tam mevsimi şekerpare kayısı. Nasıl? Muhteşem. Çocukluğumuzda en büyük zevkimiz bu kayısı çekirdeklerini kırıp yemekti. Fokur fokur kaynıyor. Hmm. Herkese kahvaltıya gelin diyor. Kayısı reçelimiz için bir kilo kayısı, yedi yüz elli gram toz şeker, iki diş limon tuzu kullanıyoruz. Haydi başlayalım. Kayısılarımızı ayıklamaya başlıyoruz. Ayıklarken kayısılarımızın içerisinde bademler var. Bademleri de kırarak reçelimizin içine ekleyeceğiz. Bıçağa gerek yok. Elinizde de gayet güzel. Hemen ayıklanıyor. Ortadan ikiye yarmanız yeterli. Çocukluğumuzda en büyük zevkimiz bu kayısı çekirdeklerini kırıp yemekti. Bunların içinde biliyorsunuz badem var. Bazıları acı çıkıyor, bazıları tatlı çıkıyor ama kayısı reçeline muhteşem bir lezzet veriyor. Mutlaka deneyin. İçindeki bu bademlere bayılacaksınız. Hepsini ayıkladık. Çekirdeklerini de hazırladık. Şimdi tencereye alıyoruz. yedi yüz elli gram şekerimi üzerine boşalttıktan sonra bir gece beklemesi için kenara alıyorum. İçinden çıkarmış olduğum çekirdeklerimin içine kırıp bunun içine ekliyorum. Bir gece bekleyen kayısılarımız bakın çok güzel sulandı. Şeker ve kayısıyla beraber bayağı bir tenceremiz su doldu. Biz bu arada çekirdeklerini güzelce kırdık, mis gibi. İçinde gerçekten kokulu bademler var. Eğer hiç yapmadıysanız mutlaka deneyin. Şimdi hemen üzerine bademlerimizi de gezdirdik ve ocağa gidiyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Hızlıca kaynamaya başlayacak. Küçük ocakta pişsin, yavaş yavaş kaynasın derseniz kayısılarınız hamur olur. Yani bir kayısı püresi elde etmiş olursunuz. O yüzden mümkün olduğu kadar başında biraz beklemeniz gerekiyor ki hızlı hızlı kaynattığınızda kayısılarınız tane tane kalmış olacak. Bu yüzden fokur fokur ortalama kırk kırk beş dakika yine hızlı ateşte pişiriyoruz.
Fokur fokur kaynıyor şu anda. Eski deyimle göbek atmaya başladı. Güzelce kaynama derecesini tamamladık. Muhteşem bir kayısı kokusu bütün evi sardı. Herkese kahvaltıya gelin diyor. İki adet limon tuzunu atıyorum ve yavaşça beş dakika kaynatıyorum. Tam rengini vermeye başladı. Altını kapattım. Şimdi yavaş yavaş narin narin üzerindeki köpükleri hafifçe eritiyorum. Şimdi artık tamam. Sunuma geçiyoruz. Haydi buyurun. Tane tane sapsarı rengi bademleri de çıktı. Sunum da çok önemli. İçindeki suyun rengi sapsarı. Altın sarısı. İnsanın iştahını açıyor. Sabahları tereyağı sürdüğünüz ekmeğin üzerine bir tane koydunuz mu, yanında da tavşan kanı bir çayla hmm, işte tadına doyulmaz bir lezzet çıkacak ortaya. Kavanozların etrafını mutlaka doldurduktan sonra silmeyi unutmayın. Eğer kavanozlarınızı uzun süre saklayacaksanız, bakın birinci tık geri alıyorsunuz, ikinci tık, üçüncü tık, dördüncü tıkta kilitliyorsunuz. Bu şekilde kilitledikten sonra sakın ola ki ters çevirmeyin. Bu şekilde kalacak ve bu şekilde soğutuyorsunuz. Daha sonra soğuk bir yere alıp saklayabilirsiniz. Haydi gelin kavanozumuzu süsleyelim. Renkli olsun, rengi güzel çıksın istedik. Saman ya da bir ip ya da bir kurdele ile bağlayabilirsiniz. Misafirliğe çok fazla gidemiyoruz ama gidemediğimiz misafirlerimize hediye gönderebiliriz. Yeni evlenenlere artık altın takamayacağımıza göre kayısı reçellerini hediye götürebilirsiniz. İştahınızı biraz daha açtıralım. Biraz daha canınız çeksin istiyoruz. Nasıl? Muhteşem. Şöyle biraz da iştahınızı birazcık daha açsın. Afiyet olsun.